Bir dakika. Evet, bu şarkıyı kardeşim Muhammed Çağrı için çalıyorum. Tam yoluna koyduk diyorken oldu mu ki bu? Yaşanacak onca şey varken gelmiş ya sonu. Dert yine bana, ayrılık yine bana. Sefası senin hep ama cefası derin yara. Belki çok özlersin, belki aramamı da beklersin. Keşkelerle sıkıştığında yalnızlık ağır gelsin. Olurdu aslında, bence o da bunun farkında. E yazık değil mi bana, gitme demedim mi? Giden çabuk kaybeder, artık dönse de ne fark eder? Bile bile diyorsa ki kader, sabret demedim mi? Olurdu aslında.